Türkiye'de ilk kez düzenlenen Maintenance İstanbul Fuarı'nda temiz oda teknolojileriyle sektör temsilcileri bir araya geldi. Polipanel Genel Müdür Yardımcısı Serdar Süsoy sektördeki yenilikleri ve hedefleri anlattı.
Kompozit panelin çeşitli alanlardaki kullanımına yönelik ulusal ve uluslararası alanda faaliyet gösteren firma, Dilovası'nda üretimlerini gerçekleştiriyor.
Firmamız Politex AŞ adı altında 1985 yılında ilk faaliyetlerine başlamış. Ondan sonra ilerleyen süreç içerisinde mevcut şu anda bulunduğumuz branş içerisindeki servislerine, hizmetlerine 95 yılı itibariyle başlıyor. Ve son yaklaşık 6-7 yıllık periyot içerisinde Polipanel markasını çıkarıyor. Bu sektörü sunuyor. Bu markayla son dediğim gibi 6-7 senelik periyot içerisinde çok ciddi faaliyetler gösterdi. Bildiğiniz üzere hijyen alanlarda kullanılmakta olan spesifik duvar, tavan, efendim cam panel, kapı ve benzeri diğer malzemelerin tamamıyla üretimlerini kendi bünyesinde yapan bir firma şu anda Polipanel ve aynı zamanda da bu projelere anahtar teslim hizmetler sunmakta. Anahtar teslim proje dediğim zaman biliyorsunuz bunun içerisinde elektromekanik, otomasyon ve diğer alt kırılımları giriyor. Bu tabii ki ciddi anlamda bir mühendislik gerektiren durum. Ama şöyle de bir gerçek var ki maalesef bu yatırımları yapan taraftaki sektör sahipleri bununla ilgili yatırımlarda maalesef bu hizmetin arkasındaki know-how'ı, tecrübeyi, hakikaten yapılması gerekenler çerçevesinde mühendislik hizmetlerini çok göremiyorlar desem belki yanlış olmayacak. Bu sektördeki firmalar ağırlıklı olarak ilaç tesislerini ele aldığımızda bildiğiniz üzere clean room'larda yapılması gereken GMP dediğimiz şartnamelere uyum söz konusu. GMP dediğiniz zaman bu şartname çerçevesinde yapılacak olan hijyen alanların bu şartnameye uygunluğu mevcut içerisinde kullanılan malzemelerin veyahut da malzemeler için alınmış olan sertifikalarla onanıyor. Kendi bünyemizde ürettiğimiz birçok malzemeyi, bunlar arkada gördüğünüz gibi işte birçok farklı kapı sistemleri, panel sistemleri, ürettiğimiz panellerde kullandığımız farklı yüzeyler, Bunlarla ilgili bunun bitimi sonrasındaki testler, ilgili alanlarda oluşturulan mekanik yani şartlandırılmış odalardaki testler, bu şartlandırmanın gerçekleştirebilmesi için bunlarda kullanılan spesifik malzemeler, bunların tedariki, bunların ilgili sertifikaları vesaire, bunları hakikaten bir araya topladığınız zaman bunun arkasında hakikaten ciddi bir çalışma olduğunu göreceksiniz. Yatırımcılara hakikaten bütün desteği veriyoruz, vermek istiyoruz. Ama bunun yanı sıra Sağlık Bakanlığı ve değerli yetkililerin de bu sektöre gerekli desteği vermesini rica ediyorum. Çok kısa bir zamana kadar bu hizmetleri Türkiye'de veren hemen hemen 2 belki 3 tane firma vardı. Ve onlar da ağırlıklı olarak Avrupa'dan gelen proje bürolarıyla çalışıyorlardı. Ve birçok malzeme yurt dışından getirilerek burada ilgili projelere monte ediliyordu. Bu ilgili projelerde kullanılıyordu. Ama bugün günümüzde başta polipanel olarak bizler hem planlamasına, hem üretimine, hem montajına, hem ilgili validasyonuna, hem devreye almaya, yani bütün bu stepleri, bütün bu işleri sağlayabilecek durumdayız. Yani takdir edersiniz ki böyle bir şeyin artık Türkiye'de hele hele böyle özel bir sektörde hani yurt dışına bağımlı kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu yönde de ilgili Türkiye'de bulunan bu hizmetleri veren firmalar bizim gibi Sağlık Bakanlığı'nın desteğiyle buraya, yani bu yönde teşvik edilmesini diliyorum.